Şimdi gittim ben kahveye oturdum. Seninki geldi Yavuzköy'ün muhtarı. Şey diyor. Ee, dedim ben bahçeci görmüşler bizim dedim. Mandalina dedim. Tas buldum kadar dedim şey var. Yılan görmüşler dedim de. Seninki diyor geçen gün diyor çift gördüm ben diyor. Yılanları diyor. Dişi, dişisiyle beraber diyor. Yengem var mobiletin arkasında diyor. Çocuk var diyor. Şeyden geçiyoruz diyor yolun ortasından. Biz en sene gittikçe diyor. Seninki diyor yolun, yolun ortasının oraya yanaşıyor diyor.
Ne güzel gidiyor.
Ondan sonra ulan dedim dikkat etseydin dedim yani bunun şakası olmaz mı dedim.
Akıllandı mı sonra?
Pis hayvan. Pis hayvan bu dedim.
Sen oğlum akıllanacak sıralar.
Seninki seninki şey diyor. Şimdi ben diyor soğuk soğuk terler döküyorum. Yengeni de belli etmiyorum diyor. Yengeni de belli etmiyorum. Enkin diyor yanından geçiyorum o da yolu kaydı mı diyor. Böyle diyor. Kendimden mi geçtim diyor. Ondan sonra diyor az daha hakimiyeti kaybediyordum. <laughs>